Merhaba sevgili izleyiciler. Lezzetin Hikayesi kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte Anadolu mutfak kültürünün mirası ZERFET yemeğini keşfedeceğiz. ZERFET yalnızca bir yemek değil. Yüzyıllardır süregelen paylaşımın, bereketin ve birlik olmanın simgesi. Tarihi oldukça eskiye dayanıyor ve bugün hala sofralarımızda yaşatılan önemli bir kültür mirası olarak varlığını sürdürüyor. Hazırsanız bu özel lezzetin yolculuğuna birlikte çıkalım. Evet abla, kaldığımız yerden devam edelim. O kadar güzel bir yemek sundunuz ki bize, biz de çok şaşırdık. Gerçekten bu yemeğe hayran kaldım. <clears throat> Peki bu yemeğin ortaya çıkışına dair bir rivayet, bir hikaye var mı?
Şöyle yemeğe dair bir hikaye, rivayet yok. Ama bu yüzyıllardır bu topraklarda yapılan bir yemek. Bu dedelerimizden, onların atalarından kalan bir yemek.
Dedelerimizden, atalarından.
Yani biz ağır bir misafirimiz geldiği zaman bu yemek yapılırdı. Kalabalık topluluklara bu yemek yapılır. Güzel bir yemektir. Tek porsiyonluk yaptığımız yemek. Normalde büyük tepsilerde yapılır.
Hı hı.
Etrafına toplanılır ve o şekilde yenir.
Evet, o şekilde ailecek oturup yenilir.
Evet. O şekilde. Ailecek, misafirlere bu şekilde sunulan bir yemektir yani.
Peki ZERFET tarih boyunca hangi dönemlerde daha çok tüketilirdi? Bunun özel bir nedeni var mıydı?
Daha çok
Kış yemeğiydi, yani kışın yenilirdi.
kış yemeğidir. Tabii tereyağı ve ayranın birleşimi çok güzel.
Evet.
Genelde kışın yenilen bir yemekti ama tabii yazları daha çok sırım yapılırdı. Kışları da zerfet yapılırdı.
İşte
Zerfet yağlı ve doyurucu, enerji verdiği için kışın daha çok tüketilir.
Aynen. Peki ZERFET hangi bölgenin mutfak kültürüyle daha yakından ilişkili? Coğrafya bu yemeğin oluşumuna nasıl etki etmiştir? Yani çünkü mesela araştırdığımızda Erzincan'da çıkıyor, Erzurum'da çıkıyor. Peki gerçekten Tunceli'nin yemeği mi?
Bence Dersim'den çıktı. Çünkü neden?
Dersim'den çıktı.
Buranın coğrafyasına, tarım biçimine ve hayvancılığa yakın bir yemek olduğu için buradan çıktığını düşünüyorum ben. Topraklardan çıktı ve oralara doğru gitti. Çünkü zaten bizim coğrafyamızdan çıkıp gitmesi lazım. Çünkü bizim zaten çok kapalı bir coğrafyamız var.
Evet.
Başka yerden etkilenmiş olması mümkün değil. Bence biz onları etkiledik diye düşünüyorum.
ZERFET sadece bir yemek midir yoksa toplumsal ve kültürel anlamda bir değere sahip midir?
Tabii biraz önce de söyledim. Topluluklarda yenen, muhabbetle yenen, işte bir ağır ve önemli bir misafir geldiğinde yapılan bir yemekse bunun sosyal bir boyutu mutlaka vardır arkadaşlar.
Neden?
Günümüzde zerfet genç kuşaklar tarafından ne kadar biliniyor? Kültürel aktarım sizce yeterli mi? Midyat'tan geldim ve hani yöresel mutfağı araştırdığımızda çok bir şey bulamadım. Sadece buraya geldiğimizde tanıdım. Yani peki buranın genç nesili bu yemeği biliyor mu? Yani aktarım var mı?
Tabii ki biliyor. Aktarımı var tabii ki. Şimdi bugün evlerimizde de yine bu yemek yapılıyor.
Devam ediyor.
Almanya'da gidip Almanya'da da herhangi bir evde buranın bir gurbetçisi bu yemeği yine evinde yapıyor. Yani hangi genci, hangi çocuğu çevirip sorarsanız sorun, zerfetle ilgili bir bilgisi mutlaka vardır.
Peki sizce zerfet yemeğinin gelecekte korunması, tanıtılması için neler yapılmalı?
STK'ların, kurumların bu konuya çok önemli destekler vermesi ve tanıtma aşamasında, sahip çıkma aşamasında katkı sunmaları gerekiyor.
Evet sayın izleyiciler, röportajımız bu kadar. Özlem Hanım'a teşekkür ederim. Siz de bu lezzeti deneyimlemek için Zembul'a gelip yiyebilirsiniz.
Bu yol Pasin'e gider, döner ters.
Bugün zerfet yemeğinin sadece bir lezzet değil, bir kültür, bir geçmiş ve bir paylaşım belleği olduğunu birlikte gördük. Tarih boyunca sofraları birleştiren, insanları aynı tabakta buluşturan bu yemek Anadolu'nun üretim kültürünü ve toplumsal dayanışmasını en sade haliyle yansıtıyor. Bizler bu tür yemekleri yaşattıkça kültürümüzün de yaşadığını biliyoruz. Geleneksel tariflerin korunması, aktarılması ve yeni nesiller tarafından tanınması sadece bir damak zevki değil, aynı zamanda kültürel devamlılık açısından büyük önem taşıyor. Umarım bu yolculuk sizlere hem bilgi hem de ilham vermiştir. Eğer siz de zerfetin hikayesini yaşatmak istiyorsanız bu lezzeti deneyimlemeyi ve çevrenizle paylaşmayı unutmayınız. Bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz. Bir sonraki bölümde başka bir lezzetin yolculuğunda buluşmak üzere. Afiyetle kalın.
Leylim leylalım, ben yoluna kurbanım. Ya al canım kurtulam, ya ver derde dermanım.